Lefkoşa Sarayönü Lions Kulübü Başkan ve ekibi Diyalog Medya Yönetim Kurulu Başkanı Reşat Akar'ı ziyaret etti.
11 Temmuz basın gününüzü kutlar. <laughs> Aynı zamanda 20 Temmuz dün Kıbrıs Barış Harekatı'nın 46. yıl dönümü ve Barış ve Özgürlük Bayramı'nda buradan kutlarım ben herkese. Bu dönem için yeni başkan olduğumuzdan dolayı kulüp Lefkoşa Sarayönü Lions Kulübü olarak sizleri ziyaret etmek istedik. İlk resmi ziyaretimiz de siz oldunuz.
Sağ olun.
<laughs> Bu arada ben Sare Tüfekçi. Bu yıl sizinle de tabii basınla bu deyim ya, talihsiz bir olayla, yani bu yıl bu pandemiden dolayı bayağı sıkıntılarımız oldu.
Evet.
Hep birlikte sizin için de bu yaşanan olaylardan çok üzgünüz. İnşallah bu durumlar düzelir diye <laughs> temennilerde bulunurum ben.
Akar kabulünde Lions kulüplerinin yaptığı yardımlara dikkat çekti, destek belirtti.
Her zaman yapılan faaliyetlere destek olduk Lions kulüplerinin.
Evet.
Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Çünkü iyi işler yapılıyor. Yardımlar, güzel yardımlar toplanıyor. Amacına ulaşıyor. Özellikle sağlık yönündeki yardımları biz çok önemsiyoruz.
Evet.
Elimizden gelen desteği de veriyoruz. Şu anda Karpaz en uçra bölge olduğu için mahrumiyet bölgesi. Kaç yıldır bizden rica ediyorlar Mehmetçik Karpaz Lions Kulübü. İşte <clears throat> bir çocuk sen giydir diye bir kampanya açtık. Bu sene de açtık. Ciddi bir kriz olmasına rağmen ülkede gene de yardımsever insanlarımızın olduğunu görüyoruz. Arıyorlar. Onlara ulaşamayınca bize ulaşıyorlar. Bir miktar bağış toplanmıştır çocuklar için. Onları da bu birkaç gün içerisinde vereceğiz. Tabii güzel bir döneme denk geldi bu ziyaretinizde. Barış ve Özgürlük Bayramı'nın 46.
Evet.
yılını kutladık. Özgürlüğün kıymetini bilmek lazım. <clears throat> Şu anda bütün bu faaliyetlerimiz bize sağlanan bu özgürlük sayesinde gerçekleşebiliyor. Yoksa 74 öncesinde <clears throat> hepimiz biliyoruz bir bayrak hattımız vardı. O da çok zor şartlarda mücahitlerin sesi olarak onların kontrolünde. Dolayısıyla şimdi birçok alanda özgür bir toplum vardır.
Akar, Diyalog TV ile ilgili yaşanan süreci de aktardı.
Bu ortam içerisinde bizler de halkın sesi olmaya gayret ediyoruz. Gazetemizde, televizyonumuzda. Dediğiniz gibi 1 Mayıs'tan itibaren uydu yayınlarımız kesildi. Büyük bir üzüntüyle karşıladık.
Büyük eksiklik.
Bu istenmeyen bir <clears throat> olay oldu.
Ama bu sorunun aşılacağı inancındayız. Artık ciddi girişimlerimiz var, yargı aşamasındayız. Bunun aşılmasını diliyoruz. Çünkü diyalog bizim değil artık halkın malıdır. Halk da desteğini, sevgisini bu süreçte çok iyi göstermiştir. Bize bu cezayı verenler de görmektedir, duymaktadır. Kıbrıs Türk halkına ceza kestiğini biliyorlar. O yüzden düzeltileceğini umuyoruz bizler de. Ama bu sürede de internet yayınlarımızı YouTube üzerinden, Facebook üzerinden sürdürüyoruz. Ve gene çok şükür çok çok iyi bir destek var. İnternet üzerinden yayın yaptığımız halde. Dolayısıyla umarım kısa zamanda düzelir ama her zaman biz dediğim gibi gazetemizde, televizyonumuzda sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz. Başarılar diliyorum.